Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Büyücü Tycoon oynayacağız. Hazırsınız, başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu oynuyorum, seviyorum. O yüzden biraz başlamış olacağız. Biraz size göstereyim hani neler yaptığımı, nasıl bir şey olduğunu. Şöyle şuradan gördüğünüz gibi burada farklı, burada farklı böyle Tycoon Tycoon'larımız var. Bunları bitirmemiz gerekiyor. Ben şu anda ateşi bitirdim. Dünya ormanı bitirdim. Rüzgarda dört kaldı. Şurada ateşe bir bakalım. Şöyle bir gidelim. Şuradan. Bakın buradan büyüler alıyoruz. Tabi bunlar size hazır olmayacaktır. Çünkü ben hani kastım falan şey yaptım, bitirdim. Şöyle bakın bu elli sağlık veriyor. Bir dışarıya çıkalım. İsterseniz bir dışarıya çıkalım. Bir gösterelim. Şöyle arkadaşlar, meteor grevi diye bir şey var. Tabi sizde bazen İngilizce olabilir. Bende de bazen İngilizce oluyor. Bunu yaptığım zaman yukarıdan meteorlar düşüyor. Bu en güçlü saldırılardan bir tanesi. Şöyle alev tor tornado var. Bu bizi hız daha hızlı oluyoruz. Oyunun oyunda yükseltmeler de var. Kendini yok et var. Bunu bastığımız zaman kendimizi yok ediyoruz. Hani böyle bayağı bir şey yapıyoruz. Bu da ilk gelen ateş topu. Burada da ateş kılıcımız var. Yine bunun bir özelliği yok. Şöyle bir gidelim. Burada yükselt. Burada böyle nerede gösterebilirim? Böyle kutular var. Kutulardan para mara düşüyor sana. Düşüyor. Hatta bakalım bu para şeymiş. Burada gemlerimiz var. Elmaslarımız var. Buraya gelip gemlerden burayı yükseltiyoruz. Tabii ben yükselttim. Yükselttim bayağı bir. Şöyle bir gidelim. Yere doğru. Hatta reset çekeyim ben. Şöyle bir gidelim. Ya da büyüleri almama gerek yok. Şöyle yeni bir yer açalım. Sizinle birlikte şeyi göstereyim. Buradan ormanı göstereyim. Ormanda arkadaşlar bayağı güçlü, birbirinden güçlü büyüler var. Yani o kadar güçlüler ki bazen ben birisiyle kapıştığım zaman yarım saat falan kapışıyorum böyle. Bunun bayağı bir Yani güçlü olanlar da var. Ama böyle yükseltip de güçlü olanlar da var. Gördüğünüz gibi burası da bu şekilde. Burada Tycoon'umuz işte şeyimiz var. Hazırsanız bir dışarıya çıkalım. Orada bir deneyelim. Şimdi burada dünya atış diye bir şey var. Bu top atıyor. Burada dünya sütunu. Bunu böyle böyle bir şey çıkartıyor. Hatta buralarda da şey yapıyor. Buralarda olduğu zaman da hasar veriyor. Şurada iyileştirme alanı var. Buna tıkladığınız zaman canınız artıyor. Burada kaya turlan diye bir şey var. Bu da yerden böyle dikirtler çıkarıyor. Yine burada da normal baltamız, kılıcımız var. Gelelim. Benim bitiremediğim Tycoon'u bugün bitiririz. Şöyle şuradan rüzgar Tycoon'u seçiyorum. Şöyle bir gidelim. Bir dakika. Bu bize şu anda meydan okuyor sanırım. Bu bize meydan okuyor. Bir dakika arkadaşlar. Yani savaş çıkmasını ben istemedim. O istedi. Şöyle bir biz de hemen biz de güçlerimizi, şeyimizi, gücümüzü gösteririz. Şöyle bir çıkalım da kardeşim sen şimdi ne vuruyorsun yani? Ayıp değil mi? Şöyle bir gelsin bakalım. Şöyle tornadomuzu basalım. Hayır ya. Heh. Bu da güçlü bu arada. Bu da güçlü, bakalım bunu yenebilecek miyim? Ben genelde kılıcı kullanmıyorum. Arkadaşlar. Hayır. Ben canım gidiyor, canım gidiyor. Onun da gidiyor. Şöyle bir meteorlardan bir tanesi değerse. Meteorlardan bir tanesi değsin be. Ah yedi. Tamam öldü. Arkadaşlar işte bu, bu kadar güçlü. Meteor bayağı bir güçlü. Canınız, sağlığınız full olsa bile yani yine de size öldürebiliyor. Buradan gidelim. Ben buradan üç tane büyü aldım. Şöyle. Biraz daha F K bıraktım. Buradan da alalım. Burada rüzgar barajı. Bunu görmüştüm aslında ben. Böyle rüzgar barajı böyle bir şey yapıyor. Rüzgar busu böyle sizi ittiriyor ve hasar veriyor. Rüzgar kesici ise böyle bomba veriyor. Rüzgar tornado ise böyle bir şey yapıyor. Gene hasar veriyor.
Şöyle arkadaşlar, diğer videomda da demiştim. Yine diyorum, uzun süredir video çekiyorum ama kanalıma hiçbir abone ve like gelmiyor. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız sizinle beraber canlı yayını canlı yayını canlı yayın açıp sohbet muhabbet ederiz bakın. Ben de onu istiyorum yani. Yapalım lütfen. Yapalım yani. Abi neyse, ben uzun süre V S atalım. Biz V S atalım. Hem de siz eğlenirsiniz. Görürsünüz. Hem de para gelmiş olur. Ya yanlış bastım. Bu arada bu da güçlü. Güçlü derken bu da biz, bizimkinden mi? Evet. Bu da bizimkinden. Şöyle bir gidelim abi. Rüzgar tornado muydu? Evet. Şey, niye böyle yerde ya? Rüzgar tornado. Abo. Şöyle bir gelsin. Hatta onun gelmesine. Bu kolaydı. Başka yere gidelim. Base'imize gidelim. Hatta ben bir reset çekeyim. Şöyle. Şimdi benim bildiğim kadarıyla benim bir arkadaşım vardı. Orada güçlü ama daha da güçlenmemiz için ben burayı açacağım. Şöyle vals. İnanılmaz. Ha, şuradan gelelim. üç bin beş yüze açalım da yani bu kadar da şey yapmanıza gerek yok mu ya? Bu kadar da yapmanıza gerek yok ya.
Bu kadar da yani para. Hayır ya. Unuttum. Yes. Arkadaşlar bu arada oyunda ikili zıplama var. Bir süre sonra ikili zıplama geliyor. Şimdi armor. Ben biraz ben biraz A F K kalıyorum. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz kasıp geldim. Şöyle bir zırh şeyimizi alalım. Bu şekilde gözüküyor. Bence bayağı havalı. Şimdi buradan bir kılıcımıza bakalım. Kılıç, kılıç yok. Heh, burada. Şöyle rüzgar kırıcı bayağı havalı gözüküyor. Arkadaşlar videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Şöyle bir gidelim. Hadi. Neyse. Videomuz bu kadar da kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın ne olur. Ne olur like atıp kanala abone olun. Bayağı bir video attım. Onlarca beş onlarca video attım. Ve bir tane like yok. Belki sizde hani like var da onlar da onlar da beni destekleyenler yani. Hiç izleyenlerden bir kişi bile desteklemiyor. Lütfen destekleyin ya. Görüşürüz. Bay bay.